Yeni videolarımız gene başlamıştır. Az önce bir gün evvel bir atmış olduğum videoda boğaz eterelerini anlatmıştım. Yine aynı şekilde o kolonları şu şekilde görüldüğü gibi attık. Şunlar o boğaz etereleriyle alakalı yaptığımız söyleşide. Şu anda yine ekibimiz süper. Hani her zaman demişimdir videolarımda Yıldızlar ekibi diye. Ben bu arkadaşlarla uzun süredir çalışıyorum. Bir tanesi makasla demir kesiyor şu anda. Hasan abi burada çalışıyor. İşte Murat kardeşim burada. Başka bir inşaatımız daha var. Onlar da yine aynı şekilde özveriyle çalışıyoruz. Yani her zaman yine aynı noktaya değineceğim. Yine boğaz eteresi, yine boğaz eteresi, yine boğaz eteresi. Başka hiç, yani inşaatta en önemli noktalardan bir tanesi. Yani oraya atlamadığın süre içerisinde her zaman başarıyı elde edersin. Yani demirci arkadaşlar, işte ne bileyim yapı denetiminden gelen arkadaşlar. Yani oraları mümkün mertebe ilk geldiğiniz noktada direktmen oraya bakacaksınız. Yani şu anda bizim konsolumuz. Yani burayı yapan arkadaş çizen hem müteahhitliğini yapıyor, aynı zamanda da mühendisliğini yapıyor. Yani görselliğe pek önem vermemiş bu binada. Bu videodan sonra aşağıda merdiveni detaylı bir şekilde anlatacağım. Betonları atılmış katlar var. Onları detaylı anlatacağım. Peşine hemen bu videoları da yükleyeceğim. Yani ben buradaki amacım, ben bir emlakçı değilim. Sadece ne? Burada benim kazanç kapım işte bu demiri bağlayıp buradan aldığımla ailemi geçindiriyorum. Yani helal olarak götürüyorum evime. Yani şu şekilde görüldüğü gibi bak. Her zamanki gibi şu boğazı, şu kirişimizin yani kolonun olduğu boğaz bölümü. Yani şuradan elimi sokacağım yine aynı şekilde bir daha göstereceğim. Yani ne kadar bilgilendirebilirsem toplumu, ne kadar faydam olabilirse o kadar iyi. Dur bakalım şu telefonu eğer şuradan sokabilip de yine aynı güzel bir çekim alabilirsem, elim de girmiyor. Yani o kadar sık oldu ki ne, yani şu anda telefonu bile sokamadığım bir yerden artık gerisini siz hesap edin. Bu arada yani iyi kötü bakayım bir aynen telefonumuzu geçirdik. Şu anda inşallah güzel bir çekim alabiliriz. Şu anda bak elimi de buradan sokayım. Şuradan başlıyoruz bak. Bir dostlar. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Bir tane de şurada var. Tam 7 tane boğaz eteresi geldi. Artı bu boğaz eterelerine bak, buradan kılıcına çirozlarımız var. Buradan var. Bir de şu yukarıdan var. Artı bir de yan çirozlarımız var. Yani burayı öyle bir kilitledik ki yani burada çok büyük bir başarı var şu anda. Şunlar bizim elim eğer kamera çekiyorsa kirişlerimizin alt yüzleri, şunlar üst yüzleri. Yani burada mümkün mertebe şu anda burada hiçbir şey olmaz. Yani sallantıda eğer betonla güzel buluştuğu takdirde, telefonumu da burada bir çıkartayım hayırlısıyla. Aynen çıkardık kırmadan yana. Yani burası bir örnek olarak gösterdik bu boğaz eteresini. Tabi bu videodan sonra da Aşağıda bitmiş olan bir merdivenimiz var. Beton dökülmüş. Hani oranın ne kadar sağlam olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Yani bir yerden bir daire alırken sizden ricam, beni takip eden arkadaşlar. Yani ilk önemli olanı binanın projesini kim çizmiş, artı bunun müteahhitliğini kim yapıyor. Eğer binanın projesini çizenle müteahhiti aynı şahıssa yani orada bir tık öndesinizdir yani daire aldığınız yerde. Ha, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer tabii hani bu diyorum ya hep ekip işidir diye. Demirci 1, kalıpçı 2, mühendis 3. Bu üçü eğer birbirine bağdaştıysa o binada korkmayın. Orada bir şey olmaz yani. Hani yok ne merdiveni göçer, ne kolonu çatlar, ne tablesi patlar. Yani en önemli bu üçü. Demir, kalıpçı ve mühendisi. Eğer mühendisi müteahhitse o binadan rahatlıkla daire alabilirsiniz yani. Daha tabii ki bitmemiş şu anda katımız. Burası bir çiftlik köyde. Yani dört dörtlük gidiyor şu anda. Biraz bizim videolarımız uzun oluyor. Niye? Çünkü bilgilendirmek amaçlı. Eğer bilgilendirebilirsek vatandaşı. Mesela şu kirişimiz daha hala bitmiş vaziyette değil. Yarım zaten şu anda imalat aşamasında. Yani çelik donatı şu anda oluyor. Ama şu göstermiş olduğum kiriş şu anda bitmiş durumdadır yani. Bitti ama tabii daha bu kat bittiği zaman da detaylı bir şekilde daha çekeriz. Arkadaşlara mümkün mertebe bilinçlendirebilirsek ne mutlu bize. Bir de benim bu kız çocuklarına olsun veyahut da şeyde depremde kalanlar olsun. Yani kız çocukları, benim de bir kızım var. 53 yaşındayım. İlkokul 3'e giden bir kızım var. Onlara dayanamıyorum. Yani o çocuklara öyle gördüğüm zaman, büyük insan o kadar ben pek şey yapmıyorum ama çocuk gördüğüm zaman bambaşka. İzmir'de Elif bebeğimiz çıkmıştı. 3 gün 4 gün. Burada mesela bir tanesi de dedi ki ben de aşı yaptım, muayene olmadım dedi. Aşı yaptıracak. Ha, onları gördüğüm zaman dayanamıyorum yani işin açıkçası. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar. Hani biz elimizden geleni yapıyoruz. Elimiz vicdanımız rahat. Evimize gidiyoruz. Murat, söyleyeceğim bir şeyler var mı? <laughs> Tamam. Hasan abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Şimdi bu videodan sonra alt katları çekeceğim. Onları da seyredersiniz. Size hayırlı akşamlar.